Merhaba İlknur. Bu video yalnızca senin için. Bu videoda sana isminle telkin vermemin sebebi, beynimizin çocukluğumuzdan beri doğru kodladığı yanlış olumlamaları yok edip, yerine senin için çok daha mutlu, huzurlu, sağlıklı, özgüvenli, bereketli ve başarılı bir hayatın kapılarını aralamak. Sana isminle her seslenişimde beynin limbik sistemi devreye girer ve içselleştirme başlar. Böylece bir telkin videosu yirmi bir gün boyunca her gün dinlenirse insan hayatında fark edilebilir düzeyde değişim başlar. Şimdi başlıyoruz İlknur. Dinle. Öncelikle derin bir nefes al ve ver. Bunu tam üç kez yapalım. Derin bir nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Son bir kez. Nefes al ve ver. İlknur, şimdi aldığın nefeslerin seni sakinleştirmesine izin ver. İlknur, aldığın her nefes seni iç sesine doğru derin bir yolculuğa çıkartıyor. Beyaz bir bulut gibi boşlukta ilerliyorsun. Yüksek bir sakinlikle iç sesine ulaştın. Onun bugüne kadar sana söylediği her yanlışı düzeltme vakti. İlknur, şimdi değişim vakti. Dinle. İlknur, sen çok güçlüsün. İlknur, sen çok güzelsin. İlknur, sen çok başarılısın. İlknur, sen her zorluğun üstesinden gelebilecek güçtesin. İlknur, özgüvenin çok yüksek ve bu özgüven sayesinde tüm kapılar sana ardına kadar açılıyor.
İlknur, sen çok akıllısın. Her sıkıntının içinden çıkabilirsin. İlknur, sen çok değerlisin. Sen değer görmeyi hak ediyorsun. İlknur, sen aşkı hak ediyorsun. Sen çok sevmeyi ve çok sevilmeyi hak ediyorsun. İlknur, sen çok bereketlisin. Sen çok zengin olmayı hak ediyorsun. İlknur, hayatta girdiğin her sınavdan başarıyla çıkıyorsun. Çünkü sen çok başarılısın. İlknur, her işin yolunda gidiyor. Çünkü sen çok şanslısın. İlknur, sen hayallerinin gerçek olmasını hak ediyorsun. İlknur, hayatın senin için çok güzel sürprizleri var. Bu sürprizleri mutlulukla kabul et. İlknur, sen çok azimlisin ve her ne olursa olsun hiç vazgeçmiyorsun ve hiç vazgeçmeyeceksin. İlknur, mucizelere inan. Sen inandığında istediğin her şeyi başarabilecek güçtesin. İlknur, sen çok sağlıklısın. Beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir hastalık yok. İlknur, sen çok değerlisin. Hayatta her şeyin en iyisini hak ediyorsun. İlknur, şimdi en önemli kısma geldik. Bilinçaltında kara bir kutu var. Şimdi bu kutuyu boşaltma vakti. Yerini huzurla, mutlulukla, sağlıkla, özgüvenle, bereketle dolduracağız. Dinle.
İlknur, bugüne kadar yaptığın tüm hatalar için kendini affetmeni istiyorum. Şimdi içinden sakince tekrarla. Bugüne kadar yaptığım bütün hatalar için kendimi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. İlknur, şimdi çocukluğundan beri seni üzen, kıran herkesi teker teker affetmeni istiyorum. İçinden sakince tekrarla. Çocukluğumdan beri beni üzen herkesi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. İlknur, şimdi sadece dinle. Mutluluğu hayatıma kabul ediyorum. Huzuru hayatıma kabul ediyorum. Aşkı hayatıma kabul ediyorum. Ben çok sevmeyi ve çok sevilmeyi hak ediyorum. Başarılı olmayı seçiyorum. Özgüvenli olmayı seçiyorum. Ben çok değerliyim. Değer görmeyi en çok ben hak ediyorum. Bereketi hayatıma kabul ediyorum. Bana bol kazanç getirecek fikirleri hayatıma kabul ediyorum.